Herkese merhaba arkadaşlar.
Yapay zeka bu kez klasik müzikte karşımıza çıktı.
Ben Ayaz Ali bugün. Bugün sizlerle birlikte bir, bir ben size soru soracağım, size cevap vereceksiniz.
Beethoven'ın Bitmemiş Senfonisi'ni tamamlayan yapay zeka bakalım nasıl bir eser ortaya koydu.
İşte şimdi ee,
Yapay zeka artık hayatımızın pek çok alanında karşımıza çıkıyor.
köpek balığı sürüngendir.
Bu kez yapay zeka teknolojisi ünlü besteci Beethoven'ın bitmemiş senfonisini tamamladı.
Cevapları bekliyorum arkadaşlar, yorumlara yazın. E, şimdi bir tane daha soruyorum. otuz
Aslında ünlü bestecinin onuncu senfonisi adına geriye sadece bazı taslaklar kalmış.
otuz sıfırdır. Doğru mu yanlış mı?
Bu taslaklar üzerinde iki bin on dokuz yılında da yapay zeka teknolojisiyle farklı düzenlemeler yapılmıştı.
Timsah King Kong'dur. Doğru mu yanlış mı? Evet, bekliyorum.
Bu seferse esere yedi dakikalık bir bölüm ilave edildi.
Onu sana bekle. Siz, siz bakmayın, siz bakmayın.
İsviçreli orkestra şefi Guillaume Bernet ve Nexus Orkestrası'nın bu yenilikçi fikri için bilgisayar programcıları ve müzisyenler birlikte çalıştı.
Arkadaşlar çok lezzetli.
Yapay zekanın tamamladığı eser İsviçre'nin Cenevre şehrinde müzikseverlerle buluştu.
Marshmallow ateşte pişirilmez. Doğru mu yanlış mı? Tamam. Köpek balığı Köpek balığı suda yüzer.
Deniz seviyesinin yüz kilometre yukarısı genellikle dış uzay olarak kabul ediliyor.
Neyse ben kapatayım arkadaşlar.
Dünya ve uzayı ayıran bu hayali sınır
Şurayı da açayım. Şöyle zıpla. Videoyu izleyelim.
Ben anlıyorum çünkü.
ilk
Gel gel.
Hop.
Arkadaşlar gördünüz mü? Hop hop. Allah arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar siz dinleyin.
Oyunu so...
Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim Red Ball'daki hali. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.